Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, yine yeniden söz verdiğimiz gibi buradayız.
Listen up. The head honchos are meeting at the mine.
Neredeyiz? Maden haritasında gördüğünüz üzere direkt o bossların olduğu yere gideceğiz haritadaki.
You can be sure they're up to no good. There's never been a better opportunity to take them out.
Diyorlar ki 8-10 tane boss birden var böyle.
Check your gear and crash their party.
Baskın yapıyorlar falan.
Don't hold back.
Garrison kim? Garrison şeydi. Kişilerdeki kişiydi değil mi? Gideceğiz, o bossları vurmayı düşünüyoruz agalarım. Güzel bir maç çıkartırız inşallah. Tabi maça başlamadan önce sizlerden rica ediyorum canlar. Videomuza şu an bir beğeni atın. Hype puanını atın. Bir de kanalıma abone değilsen abone olup bildirimleri açmayı unutmazsan sevinirim, mutlu olurum. Hızlıca burada arabalar beleş olmuş. Bu güzel olmuş maden haritasında. 30K'lık geldi. Bu mod 30K'lık bu arada. Bosslar oluyormuş işte yani.
I got my feeling. Bring your A game.
Elebaşı zirveye doğru yola çıktı diye bir şey geldi. İçimde kötü bir ses var diyor.
Stay close, men.
Derwin yanımdan alınmayı beyler.
We're going ashore.
Karayıcı. Derwin boss. O Derwin, herkes kendi takımını yönlendiriyor. Bosslar kendi takımlarını yönlendiriyor. Ha, anladım. Konuşan bütün bosslar haritada var o zaman değil mi? Büyük ihtimal. Yani birkaç maç attım böyle de adamlar öldüm falan. Arabalar marabalar da geziyor böyle bosslu arabalar. Belki şu gelenler onlardır. Eğer gerçekçiyse bu az önceki araba size. Aynen bak böyle zırhlı arabayla geziyorlar bunlar. İndiğin gibi seni vuruyorlar, durduruyor, bir şey yapıyorlar. Bizim amacımız bu içeri girip içeride vurmak. İçeriye geliyormuş hepsi bosslar. Baskın yapıyorlarmış. Bir baskın basanı da vurur. Biz bas. Anlamına avradın Allah'ım ne olur yardım et Allah'ım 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 Allah'ım. Ölüyorduk az daha. Beyler öldürüyorlardı lan. Neyse kurtulduk abi, kurtulduk. Ucuz yırttık. Ucuz yırttık. Hala gelenler var. Kitimizi basalım. Sakin oynayalım. Bulunduğumuz konum hem güzel hem kötü. Ama biz burayı daha da güzelleştireceğiz. Buradan güzel oynarsak şöyle şuralardan falan görüş açımız var yani girebilecekleri yerden. Sakin kalıyoruz baba. Kırığımızı tamir ediyoruz. Bu arada sizler nasılsınız, iyisinizdir. Önümüzdeki günlerde Ramazan ayını, mübarek Ramazan ayımız başlıyor arkadaşlar. Allah şimdiden tuttuğunuz oruçları falan kabul eylesin. Güzel bir Ramazan olur. Ramazan ayında saat 9'da 10'da yayında oluruz YouTube'da. Çok nadir TikTok'ta açıyoruz artık ama bundan sonra full YouTube'da yayındayız. Canlı yayınlarımıza katılın arkadaşlar. Eğlenelim, sizlerle oynayalım. Grup bir saniye. Ölmedi. Çakal. Oğlum hasar alıyorsun hala oradan geri geçiyorsun ya. Arkadan da gelenler oluyor. Bir saniye fight. Şu an yoğun bir fight başladı. Bu bombayı tut kanka. Abi şu bomba nasıl girmez oradan ya? Ha gördüm seni. Çabuk düştü çöp bunun lootu büyük ihtimal. Arkadan da bir geliyor. Oo ne oluyor oğlum? Bir anda her yerden silah sesleri geliyor.
Sakin. Seni de gördüm. Oğlum ya mal mı, müptezel misiniz gençler? Yani niye böyle bir oyun oynuyorsun kardeşim benim? Adamın ölmüş gidiyorsun orada lootunu çekmeye çalışıyorsun. Yapma, canını yerim senin bak. Kardeşim benim. Oha, zırtlılar buraya da geldi. Ama daha boss göremedim ben tabii. Bana oynayan bir boss göremedim. Bu senin yanına bırakmam. Bana mı diyorsun lan sen? Hayırdır Porero? Bunu senin yanına bırakmam diyor. Aynen kardeşim. Aç kapıyı. Git bana bir taç bloğu al gel. Altında araba da var zaten Porero. Porero'ya bile taç bloğu aldırdık. Şaka gibi ya. Neyse alırım bak. Önümüzdeki günlerde Ramazan var. Dediğim gibi saat 10'da yayındayız. Canlı yayında her gün. Gelin. Garanti 10'da yayındayız yani. 9'da da açabiliyoruz ama garanti 10'da yayındayız. 2'ye 3'e kadar sizlerle beraber oynama fırsatımız oluyor. Grup kodu veriyoruz. Cart düzlükte. Sizlerle de oynayalım diye söylüyorum. Cansınız, cansınız. Şöyle mermimizi basalım. Malzeme desteği drop geliyor yine. Var mısınız? Yok musunuz? Hani oğlum kimse rushlamadı buraya. Bosslar rushlıyor, şöyle oluyor böyle oluyor dediler bize. Ama sesleri geliyor ama. Adam nerede var? Oraya oynanmaz. Baba biz şuradan bir temizleyelim. Adam kesiyor zaten. Şeni şerefsiz diyor Darwin küfür ediyor bu arada. Sen öl kanka. Öldü. Vurduk onu. Kolaydı. Kolaydı. İyi, 3 tane kill aldık baba. Daha neyse mermilerimizi yani 30'luk şarjör aldığım için sürekli değiştiriyorum. Diğer 75'lik çok fazla mermi harcıyor, anladın mı? Öldüğün zaman gitti bir anda 75 tane mermi. Bu bir taktik. Bunu unutmayın. 2 tane 30'luk alıyorum. Tabii sürekli şarjör. Bazen şuradan ses aldım. Nerede bu kankam? Kapıdan gelecek. Bu tarafta. Bir saniye. Şurada mı lan bu? Vay çaka. Oğlum merdivenle çıkılıyor muymuş orada? Ben orayı var ya etrafını dolanıyordum ha. Oradan çıkabileceği aklıma gelmiyordu. Bismillah. Hadi kardeşim. Bir zırtlı araba daha geldi. Bismillah. Tepeden burayı görüyorlar bu arada. Bilmiyorum yani. Atıyor akseli. Gizli belge mi lan? Aynen gizli belge. Veri kablosu. Tepeden görüyorlar bazen. Bak mı yapıyorlar, bir şey yapıyorlar. Duvardan vuruyorlar. Bir inelim de kasaya sonra bakarız baba. Bunlar gerçek de olabilir. Gerçekse buradan çıkacaklar zaten. Pataküte vururuz en azından. Şu pencereden gözüküyor mu? Zırtlı araba. Sıkıntı baba.
Biz gidelim şu üstteki kasayı bir açalım. Belki Hüseyin çıkar, Hüsniye çıkar, belki Vaze çıkar, belki G-Line çıkar. Haydi bismillah. Hüsniye Milano, Hüsniye Milano. PSU'na sokayım ya. Atcan şey. Neyse neyse neyse. Kötü değil abicim. Amacımız zaten burada bossları göstermekti size beyler. Koyun. Güzel. Güzel abi. Güzel abi. İndi bunlar. Bunlar gerçek herhalde ha. Vallahi bunlar gerçek. Bakayım. Bakım. Gözükmüyor. Ama güzel yani, böyle heyecanlı bir mod olmuş. Diğer haritalarda da gelebilir bu. Ben beğendim genel olarak. Orada bir ayak sesleri var. Aslında hani düşünsene bunu cephaneliğe yapıyorlar, tamam mı? Zırhlı araçlarla böyle cephaneliğe giriyorlar. Hadi zırhlı araçları biz sürmeyelim, anladın mı? Sadece onlar sürsün. Zırhlı araçlarla böyle cephaneliğin kapılarından falan ortadan arabalarla giriyorlar. Düşünsene, üf, muazzam olur ha. Bunlar oha, HGT'de konuşuyor. İnfaz şimdi çekilin oradan. Oo. HKT'de şu ana kadar kaç? 3-4 tane konuşan duyduk. Ama hiç göremedik. Bu çocuk bu arada bir iki tane kesti, bir şey yaptı bunlar. Ama biz birazdan hakkını veririz onların. Oraya bir gideceğim ya. Konum olarak güzel yerdeyiz. O yüzden hiç heyecana gerek yok. Her an her yerden bir yerden adam sıkabilir burada. O yüzden çok gezmek istemiyorum ama mecbur gezmemiz lazım. Şöyle biraz öne açılmamız lazım. Burada bir ses duydum. Burada aynen kesmişiz burada bir tane Renault'u kesmişim. Burada ses var. Silah sesi buradan geldi. Duydum seni. Gördüm. Çabuk öldün. Elindeki inşallah akselidir. Tek misin? Sanırım tek gibi. Neyse oraya gideriz. Cekete bir bakalım. Gizli belge atıyor bu ceketten bu arada. Değerlendirin arkadaşlar. Ceketlere bakmayı değerlendirin. Mermiyi unutmuyoruz. Çok mermi yüzüne öldüğüm oluyor bu arada. Yani gerçekten çok fazla 30 şarjörlük yüzüne çok öldüğüm oluyor ya.
Sıkıyorum, değiştirmiyorum veya doldurmaya fırsatım olmuyor. Unutuyorum. Bir bakmışım ölmüş. Mermi bitmiş ölmüşüm abi. Bir şey olmaz. Bu bayrağı Cezayir bayrağı da şey sanıyorum ben bunu. Pakistan'la karıştırıyorum ya. Cezayir. Algeria. Cezayir. Neden Cezayir demişiz acaba? Mesela Hindistan'a deme sebebimiz şu. Hindistan'dan Türkiye'ye hindi geliyormuş canlar. Biz bu hindileri Avrupa'ya satıyormuşuz. İngiltere falan. İngiltere'de bize Türkiye hindi diyormuş. Anladın mı? Biz de Hindi diyarı diye Hindistan'a diyormuşuz. Bak bu bilgiyi de unutmayın. Hindistan'a aslında India da Hindistan diyormuşuz yani biz. Niyeyse. İşte o niyeyse diyorum ya. O verdiğim bilgiden dolayı. Hindileri oradan alıyormuşuz. O yüzden Hindistan demişiz biz ona. Ya Hindi diyarı eskiden beri. Böyle değişik işte Cezayir'e neden Cezayir? Fas'a mesela Fes takıldığı için eskiden Osmanlı'ya Fes gönderildiği için Fas diyormuş. Aslında Fas'ın Morocco değil mi? Morocco'ydu. Aynen. Fas Morocco'ydu. Böyle ilginç bilgi varsa altta yazın. Ramazan ayı geliyor bu arada. İnşallah güzel geçerse çok güzel yemek tarifleri veririz. Ama acıkmayalım bir yandan da ya Ramazan'da. Deneriz. Ramazan'a özel bir gün deneriz ya. Bir şey yaparız. Hadi bakayım neredesiniz? Onun avradı. Oğlum bu ne ya? Baya kalabalık ha. Oo Viper, Viper Reis. Bunu biliyorum, bunu biliyorum. North haritası kaldı haritada beta testinde görmüştüm. Beta. Ondan da hoştu lan. Dağılın lan. Peşin bırakın. Bırakın HKT geldi. Okul çocukları dağıl. Ananı avradını. Oo son anda yırttık yine. Girerken de son anda yırttık. Vallahi yırttık. HKT'de gel. Oğlum bir anda niye geliyorsunuz kimse yokken ya? Kimse yoktu daha şurada 2 dakika öncesine kadar. Siz bir anda nereden çıkıyorsunuz böyle? Ananı avradını. Oo tırstım ha. Vallahi billahi tırstım ya. Ucuz yırttık ama bir şey olmadı, bir şey olmadı. Bir 50 tane kill almışız. 5 tane adam vurdum. Ananı avradı da. Şşş, sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Hadi. Kankam sen öldün. Sen bir. Sen de öldün. HKT de orada. Aynı anda sıkarlarsa sıkıntı yaratıyorlar abi. Ayaklarını ayaklarını. Yatın lan. HKT ablam. Vuramadık bak mermi bitti. 30'luk şarjörün bu huyu kötü işte.
Hadi lo. Tut şu Hacı Bekir lokumunu kanka. Hekate de güzel karı bu arada ha. Maşallahı var. Allah nazarlardan korusun. Gerçekte var mı? Vardır tabii ya. Gerçekte buna benzer. Niye parmağı? <laughs> Şaka şaka. Bu konum güzel ya. Buradan sevdim bu arada. Adam vurabiliyoruz buradan. Yalnız onlar bir anda böyle koşması hiç selamet değildi ya. Vallahi tırstım. Hala dışarıda sesler var bu arada. Yani çıksam kafama sniper da yiyebilirim. Dağ tepe çünkü etrafta çok fazla dağ tepe var. Adamlar bir de bulmuşlar yerlerini. Pusuyorlar oraya. Oradan böyle duvar bug'ı oluyor sanırım. Kapı mapı gözükmüyor. Oradan vuruyorlar rahat rahat. Hani haritayı çözmüş bazıları. Hekate ablam. Bakayım sana. Umarım mermin sağlamdır diyeceğim de çöp bunun mermisi ya. Seni alalım. Künyelerini alacağım abi. Bütün künyeleri alacağım. Bakın kaç tane künye toplayabileceğim bosslardan. Sen gel kanka. Senin haricindekiler çöp sanırım. 500. Çöp bunlar çöp. Şu kalsın, ne olur ne olmaz. Yedekte bulunsun. Şu Viper'ın lootu sağlam oluyor ya. Önce bir etrafı kolaçan ediyoruz. Öyle bakacağız. Gel baba Viper buraya. Bunun şeyden hatırlıyorum. M24'ü vardı ama. Şeyde Northridge'tekinde. Northridge'tekinde M24 vardı. Bu normal M16 kullanıyor. En azından A1 mermisi çıktı. Bu güzel oldu. Acaba hala gelecek mi boss? Kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4. 4 tane boss var. Bilmiyorum ki hangisi hangisi. Tam Renoir'i vurduk. Derwin var. Hachette var. Bir de bu var. Viper. Viper demişlerdi. 4 tane. İyi. Daha gelmeyecek herhalde. Ama o dışarıda bir kalabalık var da o şeyde beleş kasanın oradaki botlar büyük ihtimal bunlar ya. Örgütçü gibi geziyorlar amına. A1 mermi alsanız ne olur yani? Kankam burada ne var böyle? Geziyorlar. Bot mu lan onlar? Ana oğlum bu nasıl boss? Lan boss'u ilk defa görüyorum. Bu da mı boss? Bir kit dönelim de abi, sağlam sıkıyor bunlar. Bot mu o boss mu lan? Eğer boss'sa bilenler yorumlarda bir yazsın canlar. Birazdan bakacağız ona. Şunları bir keselim de.
Abi tepeden sıkabilirler. O yüzden çok fazla durmuyorum yerimde ki. Tepeden sniper atabilirler. Hadi bakayım. Sen boss musun bot mu? Aa boss. Aha. Adı ne bunun? Bilenler bir yorumlara yazabilir mi bunun adını? Oğlum bunu uzun hikaye. Orayı okusak. Biz hızlıdan lootumuzu yapalım. Mermi sağlam mı bari? 3 yelek giymiş. Bu nerenin boss'u bir de ya? Onu yazın. İsmini söyleyin. Bir de nerenin boss'u onu da yazın. Arabayı alalım baba. Şu geride vurduğumuz lootların önünü kapatak. Tabi binmeden önce de içini kontrol edin canlar. Şu arabayı bak. Ciddi araba güzel ama beğendim. Şu lootların önüne çekip onları bir çekelim. Bir tanesi çöptü onu biliyorum da ben bir tanesinden bir umudum var. Belki onda kırmızı vardır. Çünkü biz onu vurduktan sonra o çocuk ölüm pahasına geldi. Loot'a çökmeye çalıştı. Aynen bu çocuğun lootu kötüydü. Bunun çantasına bir bakmak istiyorum. Kırmızı çıkabilir. Araba geldi. Biz buradan çıkarız ya. Bunlarla hiç uğraşmayalım abi. Loot'u da çökmüş zaten. Boşu boşuna gelmiş arkadaşı. Niye geldiyse Ruski. Değişik. Bu Ruslar değişik oynuyor. Şu kardeşimize de bir bakalım. Lan bu Türkmüş bu kardeşim. Araz 21. Oğlum niye öyle bir şey yaptın Araz? Kötü oynadın orada kardeşim benim. Neyse sağlık olsun. Bir dahakine de sen beni vurursun. Kusura bakma. Mermilerine bir bakacağım kardeşimin. İnşallah sağlamdır. Bakayım. PP kötü. Olmadı Aras. BP mermi alsaydın ya. Kardeşim. Var mı burada bir şey? Şarjörler, mermiler. Uf, çöp. Çöp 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 çöp. Ne oldu? Tamam. Daha gelen giden yok. 5 tane boss kestik. 5 tane de adam kestik. 6 tane mi? 6 da olabilir ya. Bakmadığımız loot kaldı mı? Yok herhalde ya. Hadi gidelim. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Bu enayilerle uğraşmayalım ya. Tepemin tasını attırmayın bak geri gelirim abi. Hadi gidelim baba. Hadi Allah'ım. Şimdi şu yukarıdaki çıkışın oradaki kasaları gezeriz bir. Oradan da çıkışa gideriz helalinden. Güzel de bir loot çıkarsa, bir tane kırmızı çıkarsa falan var ya çok güzel olacak. Bir ton da bossları kestik. Videomuzu da çıkar baba inşallah. Yapıştırırız hemen bugün. Güzel bir video izlemiş olursunuz. Değişiklik oldu böyle maden haritası falan. Güzel değişiklik oldu. Bizim bakmadığımız bir loot var mı orada?
Bir saniye. Aynen. Lan oğlum o şeydekini lootlamadık biz. Ne? Silah sesi de geliyor ama adamlar da var. Yeni adamları da vururuz abi. Gidelim. Aa, araba geliyormuş. Silah sesi dedik. Araba gelmiş. Oğlum o balkonda bir tane adam vurduk ya. Onu lootlamadık biz ha. Merdivenden çıkan adamı. Ben ona dönerim aga. Bu adamları da vururum. Bu çarpma kötü oldu ama olsun. Neyse gidelim gidelim. Baba lootumuz sağlam bir lootla çıkacağız. Güzel bir video bizi bekliyor agalar. Zaten buraya kadar 10 numaraydı. Buraya kadar 10 numaraydı. Şimdi daha da 10 numara olacak. Hadi bakayım. Az da bak uçucunun lootu da çantası mantısı sarıydı. Lootu da güzele benziyor ha. Değer yani harbiden dönmeye. Hemen şu aradan girelim. Drop da atmış buraya. Büyük ihtimal drop'a geldi bu lavuklar. Ananı avradını. Bu ne lan? Lavuklara bak, beni bekliyorlarmış burada zaten. Neyse şu arka tarafa gideceğim. Arkadan girerim abi. Ya tövbe estağfurullah. Beni bekliyorlarmış ha. Atla buradan. Buradan çıkalım yukarıdan. Şöyle kitimizi de basalım burada baba. Kit basa basa. Bu geliyor. Geliyor. Yukarı çıkacak büyük. Bak. Oğlum içeride de adam varmış. Bu ne oğlum ya? Oha, dışarıdan gelip vurmuş. Ya senin ben balını sikeyim. İşte harita bilgisi olmamanın zararları. Harita bilgim olsaydı mesela bak. Çocuk direkt eğim açmış burada. Ben bilmiyordum ki bu kadar çabuk gelebilecek. Hanginiz gelebileceğini düşünebilirdi ki? Ulan video da çıkartacağız dedik. Neyse belki bir gün videom olmazsa paylaşırım. Sonraki videolarda da görüşürüz.